Doğru e, erteleyelim. Önce e, bize kurultay öncesi Mustafa Sarıgül e, nasıl görüyor şu anda e, havayı, e, neler öngörüyor, neler bekliyor? E, tecrübeli bir siyasetçi olarak sizin ağzınızdan şu anda dinlemek istiyoruz. Nedir son durum sizce? Resmi nasıl çekiyorsunuz?
Şimdi, şimdi sevgili Gökmen Karadağ, benim rahat konuşmam için şu kadrajda Mustafa Sarıgül C H P milletvekili yazıyor ya, kurban olayım oraya bir Erzincan yazın ki ben şöyle bir rahat edeyim.
Erzincan diye düzeltelim.
Şu Can Erzincan'ı şöyle bir şuraya bir yazalım. Ondan sonra ben arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Şimdi şöyle aslında, Cumhuriyet Halk Partisi kurultay geleneği olan bir siyasi parti. Parti içi yarışma kültürü olan bir siyasi parti. Aslında demokrasilerde de normal olanı budur. Bütün partilerde olması gereken budur. Bizim için Sayın Gökmen Karadağ, bizim için kurultay demek demokrasi demektir. Pazar günü bir düğüne gider gibi bir kongre yapacağız. Bayrama gider gibi de bir kongreye gideceğiz. Bazı partilerde kongrelerin çok fazla önemi kalmadı. Bakıyorsunuz ki tek aday giriyor, tek aday seçiliyor, tek liste oluyor ve kongrenin inan ki hiçbir heyecanı kalmıyor. Biz bir kişinin peşinde koşan bir parti değiliz. Bir davanın peşinde koşan bir partiyiz. İlkeleri, kuralları, prensipleri olan bir partiyiz. Bizim kurucumuz partimizin temellerini öylesine atmış ki yüz yılı, yüz yılı geride bırakan bir partiyiz. Bakın dünyada bir Alman Sosyal Demokrat Parti S P D yüz yaşında, bir de Cumhuriyet Halk Partisi yüz yaşında. Willy Brandt'ı da saygıyla, sevgiyle, rahmetle anıyorum. O nedenle kurultaya ben bir e, düşünce yarışı olarak bakıyorum. Bir bayrak yarışı olarak bakıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'ni daha fazla ileriye taşıma, Cumhuriyet Halk Partisi'ni büyütme, Cumhuriyet Halk Partisi'ni geliştirme yarışı olarak bakıyorum. Biz Cumhuriyet Halk Partiliyiz. Parti içerisinde yarışırız, yarış biter, ondan sonra da beraberce el ele, kol kola, omuz omuza çalışırız. Kurultaydan çıkacak olan karara da herkes saygı duyar. Particilik de bunu gerektirir. Cumhuriyet Halk Partili olmak da inanın ki bunu gerektirir. Cumhuriyet Halk Partisi bu olgunlukta, bu tecrübeyle, bu alışkınlık içerisinde kurultayına gidiyor. Bugüne kadar son derece iyi geçti. Negatif en ufak bir şey olmadı.
Kimse Cumhuriyet Halk Partisi sıkıntıya düşer diye kesinlikle zannetmesin. Kimse Cumhuriyet Halk Partimizi diğer partilerle karıştırmasın. C H P öyle bir kurultay yapacağız ki herkes gerçekten şaşkına dönecek. Bütün arkadaşlarımız demokratik olgunluk içerisinde kurultayımızı yapacağız. Cumartesi günü e, gerçekten düğünümüz gibi, bayramımız gibi muhteşem bir kurultay yapacağız. Kurultay delegeleri olarak farklı adaylara, farklı listelere oy verebiliriz ama hepimiz Cumhuriyet Halk Partisi'nden yanayız. Hepimiz Türkiye'den yanayız. Hepimiz Cumhuriyet'ten yanayız. Bunun bilinci içinde olacağız. Cumhuriyet Halk Partimiz yüz yıllık geleneğe sahip olan bir siyasi partidir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yüz yaşına ermesinin nedeni de örgütümüzün vermiş olduğu doğru kararlardır. Örgütümüzün vicdanı her şeyin üzerindedir. Cumhuriyet Halk Partimizin yüz yıllık geleneğe, geleneğe yüz yıla erişebilmesi gerçekten Cumhuriyet Halk Partisi örgütlerinin, teşkilatlarının, birikimlerinin son derece değerli olmasıyla eşdeğerdir. Şunu bilmenizi istiyorum. Türkiye'nin güvencesi Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin güvencesi de Cumhuriyet Halk Partisi'nin yüz yıl ayakta tutan örgütüdür. Örgütünün canlı olması, örgütünün e, çok değerli düşüncelere sahip olması. Cumhuriyet Halk Partisi örgütü bu özellikleriyle inanıyorum ki kurultayı başarıyla bitirecektir. Kurultay düğünümüz olsun, bayramımız olsun, güzelliğimiz olsun. Kurultayda cumartesi günü siyasi akrabalarımızla buluşacağız. Nasıl bir şey biliyor musunuz Sayın Karadağ? Kan bağı olan akrabanızı, kan bağı olan akrabanızı siz seçersiniz. Siz seçemezsiniz. O kan bağıdır. Ama zaman içerisinde akrabanızı okyanusun dalgası bir tarafa iter, sizi bir tarafa iter. Yaşamda tanıdığınız dostlarınız akrabanızdan daha da yakın olabilir. Hele hele siyasi akrabalık çok başka bir şeydir. Biz Türkiye'deki, dünyadaki siyasal, sosyal, ekonomik, toplumsal olaylara birlikte bakan Cumhuriyet Halk Partileri olarak Türkiye'nin doğusundan, batısından, kuzeyinden, güneyinden, İç Anadolu'sundan, mahallesinde üyesinden, köyünde üyesinden, ilçesinde üyesinden, ilinde delegelerinden yetki alarak Ankara'ya gelen Cumhuriyet Halk Partimizin yüzüncü yılında Kurultay delegesi olmanın onuru, şerefi ve gururu da son derece önemlidir. Cumartesi günü kurultay delegelerimiz o demokrasi bayramında görüşlerini, düşüncelerini anlatacaklar. Genel başkan adaylarımız konuşmalarını yapacaklar. Son kararı örgütümüz verecek. Örgütümüzün sağduyusuna, örgütümüzün vicdanına ben inanıyorum.
Sizin talip olacağınız ya da aday gösterileceğiniz e, herhangi bir konum e, olacak mı? Ne bileyim parti meclisi ya da başka bir husus, bu konuda bilgi verebilir misiniz Sayın Sarıgül?
Benim e, şahsımın herhangi bir talebi söz konusu olamaz. Çünkü benim talebim, en büyük talebim, ben yıllarca Cumhuriyet Halk Partisi'nin Gençlik Kolu Başkanıyım, ilçe başkanıyım, il yönetimlerinde görev aldım. Uzun yıllar parlamentoda ve yerel yönetimlerde görev aldım. Benim için en büyük mutluluk ne biliyor musunuz? Oradan en ufak bir şekilde olay olmadan düğün yapar gibi, bayram yapar gibi el ele, kol kola, omuz omuza benim mücadele arkadaşlarım, benim yol arkadaşlarım, benim dava arkadaşlarım oradan el birliğiyle çıkarsak ben en büyük görevimi almış olacağım. Benim görevim Cumhuriyet Halk Partimize bir oy daha nereden kazandırabiliriz? Bunun hesabını yapmak. Bu saatten sonra Mustafa Sarıgül gücünü koltuğundan almaz. Ben gücümü önce Allah'ımdan sonra da Cumhuriyet Halk Partili arkadaşlarımın mutluluğundan alırım. Cumhuriyet Halk Partili arkadaşlarımın yerel yönetimlerde, yaklaşan yerel yönetimlerdeki başarı benim en büyük almış olduğum görev olur.
Büyükşehir Belediye Başkanlarının e, Ekrem İmamoğlu dışındaki diğer e, C